Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki yıl garantili bozulmayacak şekilde salamura yaprak nasıl yapılır, nasıl konur bunu göstereceğim inşallah. İncecik tazecik yapraklarımızı topladık. üç çeşit dört çeşit yaprağımız var. Sapları birbirinin üzerine gelecek şekilde desteliyoruz. Saplarının birbirinin üzerine gelmesine dikkat edelim. Tuzunu saplarının üzerine koyacağımız için saplarından tuzunu beslenecek. O yüzden de çürümeyecek. Buna dikkat edelim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorum yaparak, beğeni yaparak bana desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları da yorumlar kısmından sorabilirsiniz inşallah. Bir miktar suyla kalın salamura tuz saplarına gelecek şekilde bir e, avucumuzun yarısı kadar, yani bir buçuk yemek kaşığı kadar yapar yani. Bir destenin üzerine koyalım. Tuzumuzun e, saplarına gelmesine dikkat edelim. Bir buçuk yemek kaşığı kadar oluyor. Bir yemek kaşığından biraz fazlaca böyle e, kıvırarak düz de koyabilirsiniz. Düz de koyarsanız e, bidonlara hiçbir şey olmaz. Öncelikle biraz ıslatalım böyle. Islattığımız yaprağın sapına gelecek şekilde avucumuzun yarısıyla tuzu saplarına yerleştirelim. Tuz saplarına geldiği için yaprağı koruyacak, çürümesini engelleyecek. iki yıl garantilidir. Yani bu yıllık değil, asırlık tariftir arkadaşlar. Bu anneannemizden, anneannemizin annelerinden, yani yıllardır, asırlardır Giresun Şebinkarahisar'larda bu şekilde salamura yaprak yapılır. Ağzını da susuz bırakmadığınız sürece kesinlikle çürümez. Salamurumuzu yaptıktan sonra bu e, leğende kalan suyumuzun üstüne bir miktar su daha ekleyip üzerine biraz daha salamur tuzu ekleyip bidonlarımızın ağzına bolca e, tuzlu suyu boşaltırsak, üzerine de böyle taş ya da plastik bir kapak yerleştirirsek kesinlikle yapraklarımızda bozulma olmaz. Ağzı açılmış açılmamış hiç fark etmez. Birkaç defa gösteriyorum sizlere.
Bu şekil ister bir bidon, iki bidon, beş bidon, on kilo, yirmi kilo hiç fark etmez efendim. Yeter ki kaya tuzu, salamura kaya tuzu olmasına özen gösterin. Tuzumuz ince tuz olmasın. Bir de suyu musluk suyu, eğer klorlu suysa, ilaçlı suysa musluk suyu kullanmayın. İçme suyuyla yapın. Köylerde ise, köylerde iseniz zaten e, klorlu su yani ilaçlı su olmaz. Normal kullanabilirsiniz. Kaynatmaya da gerek yoktur. Bu şekil ağzından e, tuzlu suyun taşması lazım. Yani yapraktan yukarıda olması lazım. Üzerine de böyle ben taş yerleştirdim. Taşlarımız e, köyümüzün organik taşı. Taşların bile böyle tuza geldiği zaman yüzü barlananlar oluyor. Bu taşlarda kesinlikle tuzlu suda barlanma falan da olmaz. Yaprağı güzel korur. Bir yıl, iki yıl gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Arada bir ayda, bir buçuk ayda salamurlarınızı kontrol edin. Ağzını açın. Suyu bitmişse tekrardan böyle tuzlu su yapıp kaya tuzu ile ağzına dökün. Bozulma yapmaz. Kesinlikle de çürüme olmaz. Bu şekil yaparsanız tuzsuz bırakmayın. Tuzsuz olursa da yine çürür. Ee, diyelim ki bir litre suya yani bir avuç, bir buçuk avuç tuz ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ağzını kapatın. Dediğim gibi ağzı susuz kaldığı zaman ağzını açın, bozulma yapmaz. Tuzlu su ekleyin tekrardan. Kesinlikle püf noktası budur arkadaşlar. Yapacak olanlara afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz bu yaprak salamura tarifini. Kış hazırlıklarımızdan e, yapraklarımızı da bu şekilde hazırlamış olduk. Burada sadece iki bidonu gösterdim arkadaşlar. iki bidon değil, birçok bidon oluyor. Hepsi bu şekilde. Yani bir bizim köy değil, bütün köylerde bu şekilde konur yapraklar. Yapacak olanlara tekrardan afiyet şifa olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah.